Şimdi kazalarda arkadaşlar şu gördüğünüz parça kırılıyor. Şu parça sağlama. Bununla değişmesi lazım. Bunu bulmak zor. Farların içerisinden çıkıyor. Yedek parça olarak yok. Burada parçalardan veya farı bozacaksınız camı kırıldıysa bunu buradan değiştireceğiz. Yani ayar yapmıyor bu. Çanağı tutan, şöyle çanağı tutan eleman.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, buradan vidayı söküyoruz bu torslu anahtarla. Şuraya bir yaklaştır şöyle. Vidayı alıyoruz. Sonra yeni takacağız. Durduralım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, sağlam parçamızı takıyoruz alttan. Tüh, içini düşürmeseydik iyi olurdu. Evet. Şu şekilde vidalayacağız. Tamam. Evet, parçamızı taktık arkadaşlar. Araba çalışması lazım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, buradan vidayı söküyoruz bu torslu anahtarla. Şuraya bir yaklaştır şöyle. Vidayı alıyoruz. Sonra yeni takacağız. Durduralım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, sağlam parçamızı takıyoruz alttan. Tüh, içini düşürmeseydik iyi olurdu. Evet. Şu şekilde vidalayacağız. Tamam. Evet, parçamızı taktık arkadaşlar. Araba çalışması lazım.